Diğer örnek vereyim vergilerle ilgili. seksen birde Ronald Reagan başa geçti. seksen seçimini kazandı. Ocak'ta başa geçti adamcağız. Ne yaptı biliyor musunuz ilk iş? yüzde altmışların üzerinde olan Amerika'daki vergi oranını maksimum yüzde yirmi sekize indirdi. Ve örnek olarak da Amerikan gazetecilerine altı yüz sene evvel yaşamış Müslüman filozof İbni Haldun'u söyledi. Ben oradan duydum İbni Haldun'u. Reagan'ın basın toplantısından bir Türk olarak İbni Haldun'u öğrendim. Adam diyor ki bir Müslüman filozof, çok önemli bir adam İbni Haldun. Demiş ki hangi imparatorluk, hangi devlet çok vergi aldı, orasını batak gördüm, geriledi. Hangi imparatorluk az vergi aldı, orası daha gelişti. Çünkü insanlar orada daha şevkle çalıştılar. Çünkü sen şimdi adamdan vergi almayınca ne yapacak adam? Sana parayı bıraktım, senden az vergi aldım. Sen ne yapacaksın bunu Murat? Bir, yatırım yapabilirsin. İyi bir şey. İki, harcama yaparsın, oradan vergi alıyorum. Hele lüks harcama yaparsan daha yüksek vergi alıyorum. Üç, tasarruf yapabilirsin. O da iyi. Bankada bir başkası kullanacak onu. Ya sen bir de bir zengin adam ölünce öteki dünyaya götürüyor mu kardeşim parayı? Bir dakika, kefenin cebi var mı? Demek ki bu ülkeyi zenginleştireceksin. Türk insanı zenginleşecek. O zenginlik yayılacak. Yukarıdan suyun akarak bütün tarlaya sızması gibi yayılacak. Sistem budur. Bakın Amerika'da büyük bir gelişme var. Dikkat ediyor musunuz Amerikan borsasını? Hep rekorlar kırıyor. O Reagan'ın attığı temeldir. Düşük vergi, serbest ticaret ve getirilen dinamizmdir.